En son ben çıktım. Arabası olanlar herkes önden gitmiş. Bir tek servisler kapıda kalıyor ya. Hani burada servisle gidenler de var biliyorsunuz.
Evet.
Kapının önünde yığılmışlar.
Servis, taksi, maksi.
Büyük bir kalabalık oluyor zaten set komple boşalırken. Tam arabayla demir kapıdan çıktım. Benim arabayı görünce biri bağırmaya başladı. Küfürler, hakaretler ama nasıl bağırıyor biri biliyor musun?
Aa. Aa.
Acaba dedim hani yoktu ben çıkarken arabayla kapıdan. Arkamdan niye biri böyle bağırıyor? Arabayı tam yolun orta... Bak kapıdan çıktığımda yolu kesmek zorunda kaldım. Durdum.
Evet.
Kim bağırıyor diyeceğime baktım. Hala biri hakaret, bağırtı, çağırtı.
Kim?
Rezalet görmeyin. Arabadan indiğimde kimi gördüm biliyor musunuz?
Kim?
Eser'i.
Aa.
Evet.
Durup dururken bağırı sana.
Durup dururken hiçbir şey yok. Buradan çıktık, arabamla gidiyorum evime. Tam kapının önünde rezalet ve o kadar insanın içinde en az 50 kişi vardır. En az 50, servise binenleri saymıyorum bile. Hakaretler, küfürler havada uçuşuyor.
Ay inanmıyorum.
Sebebini bilmiyorum.
Sen de ona bağırmışsın.
Durup dururken.
Sebebini bilmiyorum. Arabadan indim, arkamı döndüm. Bağıranın Eser olduğunu gördüm. Sen kimsin, kime bağırıyorsun demeye başladım. Ben de ona tabii doğal olarak yükseldim. Durup insanların içinde rezil oldum çünkü. Yani bir kadınım, tek başıma evime gidiyorum. Yolda biri bana bağıra bağıra hakaret ediyor. Ne yapmamı bekliyorsun?
Eser, sen de Eser'e küfür etmişsin.
Ve güvenlik vardı kapıda. Güvenlik kapıma geldi dedim. Beni dedim bırakın.
Hayır, benim anlamadığım neden dışarıdaki her şeyi içeriye taşımıyor?
Ben dedim onunla hani ağzının payını vereyim. Ben de ona bağırdım, çağırdım.
Sen orada mıydın?
Elimden gelirken.
Durup dururken niye böyle bir şey dedi ki ama?
Ama küfretmedim.
Küfür etmişsin.
Her şey karşılıklı sonuçta. Durup dururken biri bak benim sen niye
Tamam, karşılıklı olarak birbirinize. Ben onu korumuyorum.
Ben başıma gelen bir olayı anlatıyorum. Eser burada kendini kötü göstermemek için halka oynuyor.
Başına gelen olayda Eser var. Ne?
Burada biz karşılıklı tartışıyorduk ekrandan. Hiçbir şey demedi. Halka kötü gözükecek ya. Ama çıktık dışarıda insanların içinde rezil edecek derecede bağırıp çağırması.
Yo dedi, orada da dedi, sesi kısıktı.
Ne kadar terbiyeli, ne kadar saygılı ya.
Mikrofonun sesini kısmışlardı.
Çok terbiyeli, çok saygılı.
Ya Mehtap kusura bakma yani bana söylemediğini biliyorum.
Sana söylemiyorum, sana da anlat. Ben burada arkadaşımla bir şey konuşuyorum, sakın karışma.
Bana anlatmadığını biliyorum ama ben bunda dahil olmak zorundayım.
Tamam mı? İki kişi konuşuyoruz, sakın. Senin bu konudaki fikrini hiç merak etmiyorum, hiç.
Anladın mı? Zaten merakını gidermek için konuşmuyorum ben de.
Hiç merak etmiyorum fikrini.
Ya da bilmiyorum.
Ben böyle hiç görmedim. Böyle bir yerde görmedim.
Ah, ben olayı görmedim ve tam dinlemedim ama eminim sana durduk yere bağırmaz.
Ya ayrıca şöyle bir şey var. Eser'in yaptığı yanlış bile olsa bunun ceremesini sen çekeceksin diye bir kaydı yok ki. O Eser, sen Cansel'sin. Eser'in bütün hareketlerinden sorumlu kişi değilsin ki sen.
Tabii ki ama şunu biliyorum bak, olayın şunu biliyorum.
Yani koskoca adam ayrıca yani.
Burada tek taraflı anlatılıyor, işte algı yaratılmaya çalışıyor. Ben bundan hoşlanmıyorum.
Hoşlanmayabilirsin ama demek istediğim şey yani Tankut bile bir hata yapsa ben onun hatasını karşılamak zorunda değilim
Çünkü
Şunu biraz geriye itsen hakkı.
zaten. Ben bu algıyı anlamıyorum.
ben de karşılamak zorunda değilim. Karşılamak zorunda değilim ama Eser'le ben bu konu hakkında konuştum.
Ya herkes kendinden sorumlu sonuçta.
O yüzden buna dahil oldum.
Burada birileri
Anladın mı?
Hayır, ben sende hata görmüyorum şu an.
bayağı bir halka oynuyormuş yani.
Tabii ki koruyacaksın.
Birileri bayağı bayağı çok iyi halka oynuyormuş yani.
Ben onun bunun normal olduğunu anladım. Mehtap bugün Eser'in içeride söyleyemediği şeyleri dışarıda söyleyerek hareket ettiğini söylüyor. Bunu söylemesi tamamıyla Eser'i kötü göstermek için yaptığı anlamına gelir. Ki Eser dışarıda hakaret derecesinde bir şeyler söylüyorsa tabii ki bir bayana karşı yanlıştır. Ama aynaya bir bakmak lazım. Önce kendimize bakıp biz ne yapıyoruz acaba diye sormalı insan kendine. Sonra yargılamalı karşısındakini.
Ve çok zoruma gitti.
Mavi mavi kimin yari?
Oo Nurcuk Nurcuk ne güzel olmuş bugün yahu.
Hayır, bugünkü kraliçemiz de belliydi ama taç takmış gelmiş.
Deniz kızı gibi
Maviş mavi çok güzel.
Mavi papağan.
maşallah. Maşallah da moralmen bu kadar iyi değiliz herhalde.
Moral değil ya. Kendimi iyi hissetmiyorum.
Niye, neyin var?
Biraz midesi rahatsız ağrıyor.
Geçmiş olsun.
Tankut geldiğinden beri Hande bana iyi davranıyor. Hani hayır, hayır, hayır.
Yok be yaverisin ya ondandır kızım.
Yaverken de iyi değildi ki. Öncesinde biz yan yana gelmiyorduk. Daha sabahında bana. Daha sabahında bana. Sevmiyorum, bilmem ne falan filan yapan kız. Kraliçe seçildi. Tankut da Dani gene bir araya geldi. Ama Dani'yi kıskandırmaya mı çalışıyor? Ne yapıyor? Anlamadım gitti. Ama amacını anlamıyorum.
Çok
Bunlar şeydi ya, Tankut'tan önce çok takılıyorlardı, yiyip içip geziyorlardı arabalarda falan filan ya.
kesiyorlardı şimdi. Tankut gelince haliyle belki
Tankut gelince tabii top kaldı. Böyle hiçbir zaman gezemiyorlar falan, yarım kaldı.
olabilir. Eşi gelince.
Şimdi tabii tek kaldı Hande. Bana sarıyor. Sana niye sarmıyor? Ötekine niye sarmıyor? Niye bana sarıyor?
Bana daha sarmaz, biz onunla barıştık.
Onu anlamadım.
<laughs> Bak bir şey söyleyeceğim. Nur farkında mısın? Bugün kendisine prenses gibi giyinmiş, güzelleşmiş, süslemiş ama suratı asık geliyor.
Taç falan da takmış. Çok kıskanç.
Neden?
Hiç belli etmiyor.
Tabii kıskanç. Bana zamanında çok kıskanç diyordunuz.
Belli etmiyor.
O da kıskanç. Çok kıskanç.
Çok kıskanç.
Tabii ki de kıskanç.
Ama o sadece eşini kıskanmıyor, çevreyi de. Var, içten içe çevreyi de kıskanıyor.
Ben bilmem. Ben kıskanç olduğunu tahmin ediyorum, biliyorum.
Nereden anladım biliyor musun? Ben bir keresinde şurada oturuyorduk kaç kişi. Dedim ki ya dedim bu eve gelmiş geçmiş hani hep Nur'a biz cici kız derdik dedim. Nur'dan daha cici, daha ağırbaşlı ve daha hanımefendisin dedim. Gerçekten hanımefendi. Hani o şeyini, estetiğini hiç bozmuyor. Anladın mı? Estetiğini bozmadığı sürece de zaten hanımefendi ve Nur'dan daha kat kat hanımefendi zaten. Yan yana koyduğumuzda. Nur'un gözleri böyle gitti gitti geldi o an. Böyle baktı, inceledi boydan aşağı Hande'yi.
Nur zaten eskisi gibi değil tatlım, değişti Nur, farklı.
Görmen lazım.
Batu hayatına girdi geleli. Batu, ay Nur değişti. Nur'un şimdi eskisi hanımefendi falan tatlım. Boş beleş onlar, geçti Nur. Nur o değil, Nur farklı bir kadın artık.
Bak bak tacına macına şuna. Allah'ın aşkına.
Suratı neden asık biliyor musun? Bak bugün bu suratı asık neden asık biliyor musun?
Kıskançlıktan kafayı yiyor.
Bugün ondan daha hanımefendi olan bir kadın.
La.
Kadınla Batu dışarı çıkacak.
<gasps> Aa, hiç böyle düşünmemiştim. Evet.
Ya tekneye giderse, ya Hande patates yedirirse şeye. Batuhan Allah.
Teknede keramet var kızım, bir bakarsın. Öyle olmaz tövbe ya yine.
Ben daha güzelim, ben daha süslü.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.